Selamlar millet, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar pubg Mobile Lite bilgisayara nasıl yüklenir diye video çekmemi isteyen arkadaşlar vardı, onlar için. Şimdi öncelikle PUBG Mobile Lite'ın resmi sitesine giriş yapıyoruz. Google'a PUBG Mobile Lite yazıyoruz. Yazdığımızda bakın burada PUBG Mobile Lite'ın resmi sitesi var arkadaşlar.
Want to get off the
Bakın official site yazan. Buna basıyoruz.
straight down.
PUBG Mobile Lite'ın resmi sitesine girdik. Bakın burada sağ üstte Download diye bir yer var. Download'a bastık. Buradan APK Download yazıyor. Bakın arkadaşlar, APK Download'a tıkladığımızda bakın APK dosyasını indiriyor. Bende olduğu için ben indirmiyorum arkadaşlar. Bu dosyanın inmesini bekliyorsunuz. İlk dosyamız bu. Açıklamalar linke bırakacağım arkadaşlar. Dosyayı indirdik. Daha sonra ben LD Player'ı kullanıyorum. Size de LD Player'ı göstereceğim. LD Player yazıyorsunuz Google'a. LD Player. Bunların linkini bırakacağım açıklamaya. LD Player yazdık. Bakın burada LD Player'ın ana sayfası var. Buradan bakın özellikle bunu söylüyorum. 4.0. 4.0 yazana basıyoruz bir kez. Ve indirdik. Bakın 4.0 indirdi. Bu dosyayı da üstüne basıp kurduğumuzda üstüne basıp kuruyoruz. Ben de kurulu olduğu için tekrardan kurmuyorum. Göstereceğim şimdi size. LD Player'ı indirdik, kurduk. PUBG Mobile Lite'ın resmi sitesinden APK, bakın buradan APK, özellikle söylüyorum, APK dosyasını kurduk. Daha sonra LD Player'ı kurduktan sonra bakın burada LD Multiplayer diye bir sekme geliyor. Bakın şöyle bir sekme gelecek. Buna basıyoruz. Sizde bu ilk kurduğunuzda bu LD Player 1 olmaz. Buradan yeni oynatıcı yaparsanız böyle ekstra bir sekme açılıyor arkadaşlar. Yeni oynatıcı yaptıktan sonra bakın böyle bir sekme oluşuyor. Sonra oluşturduğunuz oynatıcıya basıp başlata basıyoruz.
Pulls you straight down
Hatta ben sizle beraber tekrardan yapayım. Başlata bastık.
from a bird's eye view.
Açılmasını bekliyoruz.
You should grow feathers and see this too.
Daha sonra PUBG Mobile Lite'ın resmi sitesinden indirdiğimiz APK'yı, yani şu dosyayı bakın 589 MB'lık bir dosya. Açılmasını bekledik. Açıldı. Bakın bunu APK'yı tutuyoruz, sürüklüyoruz. LD Player'ın üzerine bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kurulmasını bekliyoruz. Bir süre bekledikten sonra kurulum tamamlanacak ve ana ekranda gözükecektir. Evet bakın arkadaşlar çok basit bir şekilde kuruldu. Sonra basıyoruz. Oyunun açılmasını bekliyoruz. Birkaç kez kendiliğinden ayar yapacaktır arkadaşlar.
Açılmasını bekleyelim. Burada açılması biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Acele etmeyin, bekleyin sabırla. Önce oyuna bir kere giriyor. Sonra otomatik olarak yeniden başlatıyor. Daha sonra otomatik olarak sonraki girişlerinizde kendiliğinden giriş yapıyor. Bilgisayara nasıl yüklenir diye soran arkadaşlar dikkatlice izlesinler devamını. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın şimdi bekliyoruz açılmasını. Burası dediğim gibi arkadaşlar biraz uzun sürüyor. Bakın geldi. Burada sabırlı olun biraz. Bekleyin yani, çıkmayın girmedi diye.
When you want to get off the darkest ground,
Güncellemeleri kontrol edecek. Daha sonra
but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view.
güncellemeler tamamlandı.
You should grow feathers and see this too.
Oyundan attı bizi bir kere. Sonra tekrardan giriş yapıyoruz.
When you want to get
İlk girdiğinizde dediğim gibi oyundan atacak. Tekrardan giriş yapacaksınız. Daha sonra sorunsuz bir şekilde giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bekleyelim tekrardan girmesini. Dediğim gibi bu süreler biraz uzun arkadaşlar. Bu sürelerde açılmayacak diye beklememezlik yapmayın. Biraz uzun sürüyor ama açılıyor en sonunda. Bir de girdiğimiz zaman sunucu hatası alıyorum diyen arkadaşlar vardı. Onu da göstereyim. Sunucu hatası alanlar da arkadaşlar sunucu hatası alırsa, yani 4.0 indirirse zaten genelde almazlar. Alırlarsa oyunu birkaç kez kapatıp yeniden açsınlar. Yani birkaç kez kapatıp yeniden açtığında sunucu hatası almıyorlar. Bu kısımda da biraz uzun sürüyor. Bekliyoruz. Kaynaklar derleniyor. Açılmasını bekleyelim. Bu arada arkadaşlar F11 tuşuyla tam ekran yapıyorsunuz. F11 tuşuyla geri küçük oluyor. Küçük ekran oluyor. Açılırken size buradan ayarları nereden yapacağınızı da göstereyim arkadaşlar. Bakın burada sağ üstte bir klavye işlemesi diye bir yer var. Ona bastığınız zaman burada kendinize göre özel ayarlar yapabilirsiniz. Yani hangi tuşla nereye dokunmayı istediğini buradan ayarlıyorsunuz. Bu ortadaki gördüğünüz şu olay, bunu CTRL yapın. Bunu CTRL yaptıktan sonra şu nişanı sağ tık, yani bu sağ tık nişan oluyor. Sonra buraya tekrardan CTRL'ye basın. Yani olay şu. Bu CTRL dediği olay mouse kaybolup sağa sola döndürüyorsunuz ya. Mouse'u kaybetme olayı. Yani sağ tık olarak kullanırsanız öyle kalsın ama ben genelde CTRL'de kullanıyorum. Ayarlar da bu şekilde. Yani istediğiniz gibi buradan ayar yapabilirsiniz. Sonra kaydete bastığınızda Sorunsuz bir şekilde oyunumuza giriş yapıp oynayacak. Girsin. Sizle beraber <clears throat> test edelim yine. F11'e basıp tam ekran yapalım.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky. Where am I?